Atatürk, Türkiye halkı ırki veya dini ve kültürel yönden birleşmiş, bir diğerine karşı karşılıklı hürmet ve fedakarlık hisleriyle dolu ve kaderi, geleceği ve çıkarları ortak olan toplumdur diyerek aşağıdakilerden hangisinin önemini vurguladığı söylenemez demiş. Bütün vatandaşlar birlik ve beraberlik düşüncesiyle bütünleyen halkçılık anlayışını vurgulamış mıdır? Evet, bütün vatandaşları birlik ve beraberlik düşüncesiyle bütünleyen halkçılık anlayışı. Kültürel farklılıkları sonlandırıp herkes aynı siyasi düşünce etrafında toplayan bir fikir yapısından bahsetmemiş. Evrensel değerleri esas alan Atatürkçü milliyetçiliği. Evet. Din ve vicdan hürriyetine saygılı ve aklı ön planda tutan laik hukuk kurallarının, milli bağımsızlık ortak paydasında buluşan toplum yapısının. Evet, cevabımız B seçeneği. İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yedinci maddesine dayanarak Anadolu'yu işgal etmeleri aşağıdakilerden, aşağıdaki ilkelerden öncelikle hangisine aykırı davrandıklarını gösterebilir diyor. E, milli bağımsızlığa aykırı davranmışlardır yedinci maddeyle e, Türk topraklarını işgal ederken. Dolayısıyla cevabımız e, C seçeneğidir. Bağımsızlık tehdit edilmiştir işgaller sonucu. Bu yüzden C seçeneği. Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi, miladi takvimin kabulü, birinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanıp uygulanması, Türk Dil Kurumu'nun açılması. İnkılaplarının aşağıdaki ilkelerle eşleştirilmesi sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Tevhid-i Tedrisat eğitimde birlik, yani laiklikle alakalı. Cevabımız doğrudan diğerlerinde laiklik olmadığı için çıktı aslında. Miladi takvimin kabulü de inkılapçılıkla alakalı. beş yıllık kalkınma planı ekonomi, dolayısıyla devletçilikle alakalı. Türk Tarih Kurumu'nun, Türk Dil Kurumu'nun, aynı zamanda Tarih Kurumu'nun açılması da milliyetçilikle alakalı. A seçeneği doğru cevabımız. Atatürk'ün yeni Türkiye hükümetinin öz cevheri milli hakimiyettir. Milletin kayıtsız ve şartsız hakimiyetidir. Sözü aşağıdaki ilkelerden daha çok, daha çok hangisiyle ilgilidir diyor. Yeni Türkiye hükümetinin öz cevheri milli hakimiyettir. Milletin kayıtsız şartsız hakimi hakimiyetidir. Milliyetçilik, inkılapçılık, laiklik, cumhuriyetçilik, devletçilik. E, Cumhuriyetçilik ilkesi halkın kendi kendini yönetmesi demek olduğu için cevabımız D seçeneği olur.
Aşağıdakilerden hangisi Atatürkçü düşünce sisteminin özellikleri arasında gösterilemez? Türk milliyetçiliğinde ırk ve mezhep birliği şartının öngörülmemesi. Evet, böyle bir şart yoktur. Yapılan kanunların ve düzenlemelerin akla ve bilime dayanması. Evet. Çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşabilmek için durağanlıktan kaçınılması, dinamizm. Evet. Yönetimde halk iradesinin esas alınması, cumhuriyetçilik. Evet. Çocuğa dini eğitimin sadece aile ortamında verilebilmesi. Hayır, sadece e, tevhid-i tedrisatla eğitimde birlik söz konusu olmuştur. Dini eğitimi almak isteyenler yine almıştır. Ama hani bu konuda bir düzenleme yapılmıştır. Sadece aile ortamında dini eğitim verilebilir gibi bir durum söz konusu değildir. Cevabımız E seçeneği. Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi anlayışlarından hangileriyle bağdaştığı söylenemez diyor. Söylenemez. Meşrutiyet sistemi, monarşik yönetim, çok uluslu devlet yapısı, ulusal irade. Ulusal irade ile elbette ki bağdaşır. Dolayısıyla söylenebilir. Çok uluslu devlet yapısıyla da fakat meşrutiyet ve monarşik yönetim e, cumhuriyetle bağdaşmaz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği bir ve iki.